Herkese selam, Roblox'a devam arkadaşlar, hoş geldiniz Hayati Oyunuzun kanalına. Arkadaşlar bakın ne görüyorsunuz ekranda, Content Deleted. Oyun oynuyordum Mining Simulator arkadaşlar. Birazcık kasayım dedim, para biriktireyim dedim. Şöyle elimize joystick'imizi alalım. Para biriktirelim dedim arkadaşlar. Ondan sonra birazcık şey yapayım dedim. Para biriktirdikten sonra kasalım yapalım dedim. Oyun çöktü. Oyun gitti, şu an hiç kimse anlamıyor bakın. 30 ki 30 ki 30k 30k oyun çöktü. Şimdi herkes diyor ki shut up man diyor, delete diyor, bro diyor, shut up, 800k block rip end falan filan, bir blok. Yani herkesin her şeyi silindi şu an. Oyun delete oldu. Bir anda Roblox oyunu sildi. Neden sildi? Bu biz de bilmiyoruz. Şu an şeye düştük yani direkt. Nedir onun adı? Roblox'un kendi attığı yere düştük. Herkes ne olduğunu anlamaya çalışıyor. Evet arkadaşlar, dediğim gibi tam şey kasarken oyunda oyun şey kasarken ne denir onu? Blok kasarken şuradan bir çıkalım, bir tekrar girelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi yenileyeyim. Şuradan hemen tekrar. Oyun gitti ya. Bakın 29.8K, yani 30.000 kişi oyunu oynarken content deleted oldu. Content deleted. Şimdi tekrar dediğim gibi giriyorum. Bakıyorum oyun çökmüş. Oyun gitmiş. Oyun shut down. Oyun gitti. Biraz önce Türkler de vardı. Aa bak yok doğru, niye Pet Simix açacak yoksa kalıcı olarak kapandı mı diyor. Ne content deleted mı falan filan arkadaşlar, böyle tütü gençler şu an merak ediyorlar. Çünkü herkesin peti vardı. Herkesin bir şeyleri vardı. Ve oyun bir anda kapandı. Şimdi arkadaşlar bunun videosunu çekecekken artık bu patlayınca mecburen başka bir oyuna gireyim. Hemen mecburen Goal Kick Simulator'e girelim arkadaşlar. Ne yapalım ya Goal Kick Simulator'da. Goal Kick Simulator oynayalım. Bunun da yeni bir tane şey açılmadı gitti arkadaş ya. Yeni güncellemesi gelmedi gitti. Evet. Dırırıt, dırırıt. Gördüğünüz gibi Hayati Dayınız devam ediyor oyununa. Şimdi 20 milyon şeyimiz var, paramız var. 20 milyar pardon. Lan gelin lan, sizi nereye götüreyim biliyor musun? Şuradan hop şöyle götürelim. Bu arada buna yeni güncelleme gelmedi değil mi? Yok. Roket Mars gemisine bir uçak bakalım. Hop. Şuradan hop. Siz şuradan atmaya devam edin gençler. Lan gelmesene. Heh, sen buradan vurmaya devam. Lan sen niye geliyorsun? Sen hangisisin? 2 misin? 3 müsün? 4 müsün? Sen 4'sün. Şuradan vurmaya devam et. Evet. Biz de şuradan eğer aşağıya düşmezsek eğer, hep burada takılıyorum. Şeye gidelim bakalım bakayım. Hoppala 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 hoppala.
Yakında toplama yok. Daha hala burası güncellenmemiş arkadaşlar. Buradan bir yapıştırak bakayım. Ana lan nereye çarptı lan? Lan oraya yani isabet ettir. Hayati desen isabet ettiremezsin ha. Evet arkadaşlar. Birazdan tekrar bir oyuna gireyim bakalım. Orası açılmış mı? Birazcık burayı burada gol para kastıktan sonra. Floppa chest'imizle lan floppa chest'i ne ya? Floppa topumuzla golümüzü atıyoruz. Ve kaç milyar verdi lan? Kaç trilyon? 9 trilyon mu verdi? Yo, bakayım hele. 1 trilyon mu veriyor? Yo, 3 trilyon. 3 trilyon para veriyor. Evet, şurada 20 şuradan açmayacağım. Şuradan açmayacağım. Ne yapacağım biliyor musunuz? Tabii ki şuradan açalım biraz da ya. Burada kaç? 10.000, 10 milyon. Lan şu roket benim yok ya. Keşke benim olsa ya. Bir tane şansımı açayım hele ya. Hiç şey lakmak, anlak, manlak açmadan. Bu ne lan? Yeşil tostik top ne ya? Toksik top. AK. Ya ne var çıksan ne var versen yani. Kristal top sıradan al. Senin olsun ya. Vallahi senin olsun. Ben ne yapayım onu? Sandık kilidini açmak ister misin? Açmak istemem. Niye onun kilidini açayım? Ona gitseydim onunkini açardım arkadaş. Paramız kalmadı diye bu kadar da fakir muamelesi yapılmaz ki ya. Al bir tane gol atayım. Şuradan da atayım. Hı, şuradan atayım. Gideyim o chest'i açayım. Hı. Parayı nasıl sıfırlayacağım başına bak. Hop. Hop. Gitti. Paralar gitti. Paracıklar. Kristalin top geç. Geçmiş olsun. Bir sonraki rebirth'ümüz kaçtı lan? 579 trilyon. Ya artık bunlar şey olmuyor. Yani rebirth'ler falan filan çok artık şey gelmiyor. Yeni dünyaya geçmek istiyorum. Yeni dünyada oynamak istiyorum. Free, ücretsiz ne çıkacak bakalım. Ne? Ne? Dolu mu? Satalım o zaman. Şunu satalım o zaman. Sat. Tamam. Başka şunu da satayım. Sat. Tamam. 50 gemse sattık gitti vallahi. Evet. Hop. Hadi güzel bir şey ver lan. Ücretsizden güzel bir şey çıkar mı lan? Yine mi Annie ya? Yine mi Annie? Annie'yi ne yapayım ben ya? Anik, Anik. Arkadaşlar hemen bir gidelim bakalım açılmış mı? Oyun. Content deleted açılmış mı? Hemen şuradan bir logout olalım. One minute. One minute please. Evet. Vallahi hala content deleted. Hala content deleted.
Oyunu patlatmadılar inşallah. Dur bakalım. Millet ne yazıyor? Hacklendi. Roblox kapatsa hiç geri gelecek mi? Dost falan bu ne demiş? RIP Mining Simulator 2 geçmiş olsun. Geçmiş olsun diyor herkes. Evet arkadaşlar. Herkes merakla Mining Simulator tekrar gelecek mi diye merak ederken benim elimde ne var lan? Bu ne lan? İçiyoruz mu lan bunu? Ne yapıyoruz? Millet kafayı yemiş bir şekilde burada oynuyor. Herkesin elinde bir şeyler var. Ben niye senin gibi zıplayamıyorum kardeş? Allah Allah. Ayda gibi zıplıyor lan. İlginç. Burası bir geliştirme alanı arkadaşlar. Normalde oyunları hani yaparken buradan böyle yararlanıyorsun. İşte şunları nasıl yapacağını gösteriyor sana. Her şeyi gösteriyor işte falan filan. Evet bir çıkalım bakayım. Hala gelmemiş. Geri hemen şeye geçelim. Goal Kick Simulator. Goal Kick Simulator'a geçelim. 2-3 dakika daha bekleyeceğim arkadaşlar. Eğer gelmezse zaten videomuzun da sonuna geliyoruz. Oradan kaçacağız. Videomuzu bitireceğiz. Acaba gelecek mi? Acaba gelecek mi Mining Simulator? Ya bu Mining Simulator'la derdi ne bu Roblox'un, onu anlamadım. Yani çok mu iyi? Çok mu oynanıyor? Çok mu iyiler? Çok mu şeyler? Çok mu yoruyor şeyi? Ne onun adı? Roblox serverlarını çok mu yoruyor? Bir türlü anlamadım ya. Yani Mining Simulator sürekli bir sıkıntı yaşıyorlar gibime geliyor arkadaşlar. Şuradan hemen bir güçlendirme. Lan ışınlanma nereye gitti lan? Hı. Oğlum bunun yeri de sürekli değişiyor. Ben anlamıyorum arkadaşlar ya. 2 trilyon paramızla ne açabiliriz? Şuradan 200 milyonluk Mars chest'imizi açalım. Yeterli alan yok, lütfen silin diyor. Top top. Şuradan toplarımızı silelim. Lan bunlar ne lan? La bu toplar ne lan? Ama çöp toplar var lan. Bak şunu da sil, şunu da sil, bunu da. Bunu da, bunu da, bunu da, bunu da. Bunların hepsini sil gitsin ya. 1.8K, 2.K. Şunları da sil. İstemiyorum. Şunları da sil. Sil. Oo, 13 milyona sattık ha. Şuradan bir tane hemen 10 milyonluk bir tane açak bakayım. Hop. Bala ne geldi? Çöp. Oha, Asteroid Epic geldi lan. Lan en sona güzel bir şey çıkarttık lan. Epic mepik falan. Geç bakayım Epic. Epic kaçmış? 2.6 güzel, sevdim, tamam. Buna bir çakalım bakayım nasıl lan. Vallahi Epic topu sevdim ha. Hop. Oo güzel. Hayati dayınız bunu sevdi. Evet son kez şeye geçiyorum. Ne onun adı?
Oo, kapanan oyuna. Mining Simulator. Mining Simulator'a bakalım. Hala deleted yazıyor. Vallahi content deleted diyor. Vallahi content deleted diyor. Geçmiş olsun bence oyun yapımcıları. Şu an herkes merak içerisinde bekliyor. Hacklendi diyor falan filan diyorlar. What happened, what happened. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Video çekecekken tam bir şeyin ortasına düştük. Ne oluyor lan? Oğlum günler ne kadar çabuk geçiyor lan. Vallahi hacklediler, bir şey yaptılar ha bunu. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar, bye bye.